Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Altılı cam düz pipet sağlıklı cam pipetler 59 lira. 5 raflı 10 gözlü dekoratif kitaplık 669 lira. 28'e 16 cm saç kurutma bereleri 44,50. İkili kupa seti 179 lira. Gri sandalye minderi özel dikişli adet fiyatları 59 lira. Görseldeki banyo seti 299 lira. İki bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. Kumtel'den cam set üstü ocak 1999 lira. Banyo ve mama oturakları 139 lira. Unisex eşofman altları 89 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okaliptus yapay çiçek 49 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Demlematikler 14,50. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. 9,5 litre hacimli kare badyalar 32,50. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. Pembe çamaşır kurutma teli 259 lira. Altılı dekorlu çay fincan seti 169 lira. Eşofman altları 89 lira. Buzdolabı şeffaf organizer sepet 49 lira. Taşınır masa lambaları 119 lira. Ceviz ve badem fındık kıracağı 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Zigon ve orta sehpa ceviz renkte 349 lira. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler 79 lira. Bambu döner tablalar 149 lira. Dermokil yüz temizleme jelleri 44,50. Kelebek 4 kişilik kahve fincan takımı 169 lira. Görseldeki sabunluklu organizer 119 lira. Bambu kapaklı borosilikat kupalar 200 milim hacimli 22,50. Siyah mermer desenli kitaplık 789 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. Farklı renklerde üçlü set şeklinde dikdörtgen saklama kapları 24,50. 40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira.
Erkek terlikleri geliyor 69 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. 6 parçadan oluşan et bıçağı seti 169 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. Onlu kavanoz kapakları 19,90. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. Görseldeki çocuk alt polarlar 69 lira. 4 litre hacimli süzgeçli gri kase 45 lira. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah 119 lira. Okyanus Home'dan görseldeki süzgeç çeşitleri adet fiyatları 29,50. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları 249 lira. 1500 cc hacimli saklama kabı 39 lira. İkili kelepçeli kek kalıbı seti 219 lira. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Ceviz desenli çağla çiçeklikler 349 lira. Termal taytlar geliyor 89 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. Biblo tütsü kız dekoratif ürün 105 lira. Sunumluk cam döner tablalar 169 lira. Görseldeki dekor mutfak ahşap poşetlikleri 129 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kahverengi TV standı 449 lira. Çocuk polar altları 69 lira. Ayaklı tatlı kasesi 14,90. 24 santimetrelik kaşıklıklar 149 lira. Büyük boy pirinç süzgeci 19,50. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. Tam fermuarlı polar üst 169 lira. Karaca'dan tuzluk ve biberlikler 279 lira. Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı 169 lira. Tek fiyat plastik ürünler 12 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. Quick Dicer pratik ipli doğrayıcı 139 lira. Desenli C sehpalar 669 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 109 lira. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Katlanabilir çamaşır serileri 125 lira. Görseldeki beyaz kitaplık 799 lira. Tütsülükler geliyor 39 lira. Kablosuz yüzey temizleyici mop paspaslar 1469 lira. 12 litre hacimli katlanabilir su kovaları 79 lira. Silikon kızartma maşaları 89 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Desenli meşrubat bardakları 22,50. Görseldeki kolyeler 29,50. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Görseldeki C sehpa koltuk altına girebilen koltuk sehpası 229 lira.
Su arıtmalı ve tasarruflu duş başlığı 69 lira. Sütyen yıkama topları 21,50. Saplı hasır sepetler 119 lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor 299 lira. Aquaflex banyo paspası 59,50. Bükülebilen püsküllü toz alma fırçaları 39 lira. 490 cc hacimli jumbo kupalar 27,50. 26 cm çapında Paşabahçe renkli servis tabakları 37,50. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde 65 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. 80 cm eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas 139 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira. Katlanır saplı süzgeçler 27 lira. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Görseldeki tüllü taytlar gelecek 105 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. Porselen tekli tabak çeşitleri 34,50. Farklı renklerde 6 litre hacimli saplı saklama kabı 39,50. Üçlü vakumlu hurç seti 115 lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar 29 lira. 4.8 litre hacimli kapaklı saklama kabı 44,90. Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Metal ayaklı orta sehpa 749 lira. Altılı dekoratif kaşık seti 12,50. Keçe kapı önü paspasları 29 lira. Atlantik çam desenli beyaz orta sehpalar 899 lira. 35 cm çapında mavi tepsi 159 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.